Tarık Sure-i Şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. Andolsun göğe ve Tarık'a. Tarık'ın ne olduğunu sana ne bildirdi? O, karanlığı delen bir yıldızdır. Hiçbir kimse yoktur ki, üzerinde bir koruyucu, bir gözetleyici bulunmasın. İnsan neden yaratıldığına bir baksın. Atılıp dökülen bir sudan yaratıldı. O su erkeğin sulbü bel kemiği ile kadının göğüs kemikleri arasından çıkar. Allah'ın onu yeniden döndürmeye elbette gücü yeter. O gündeki bütün gizli sırlar meydana çıkar. İnsanın o gün gücü kuvveti de, yardımcısı da yoktur. Dönüp dolaşan döndürümlü olan göğe andolsun ki, ve yarılan yere andolsun ki, şüphesiz ki bu Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür. O asla bir eğlence değildir. Onlar onu iptal etmek için bir tuzak koruyorlar. Ben de bir tuzak kurmaktayım. Hilelerine karşılık vereceğim. Hele sen o kafirlere mühlet ver. Onları biraz kendi hallerine bırak. Sadakallahu azim.